Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Yüksel'in doğum günü.
Bugün
Ona e, doğum günü sürprizi yapacağız ama Yüksel doğum günlerini çok sevmediği için sürprizleri çok sevmiyor ama biz yine de e, pasta aldık.
evet. Evet.
Yağmur'la Yaprak babasına pasta aldı.
Şöyle küçük bir pasta aldık.
Neyli pasta olduğunu söylemeyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor.
Evet.
Evet. Lütfen beğenenler like atsınlar. Hemen yorumlara yazsınlar.
Evet, like atın arkadaşlar. Like atın.
Evet. E, yalnız şöyle bir durum var Yağmur. Yaprak nerede?
Evet. Ee, odasında galiba.
Odasında emin misin?
Evet, odasında.
Gel bir bakalım.
Gidelim bakalım.
Yapraksız olmaz arkadaşlar. Yaprağa da haber verelim.
Evet.
Yoksa bize çok kızar ama o galiba senin odandaydı.
Evet anne, buradayım.
Ya Yaprak niye yatağımı bozdun ya?
Ne yaptın kız sen? Hadi gel gel, babana sürpriz yapacağız hadi.
Hadi gel.
Koş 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 koş. Şş, koş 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 koş.
Gel bakalım gel. Koş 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 koş.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel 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 gel.
Ya Yaprak gel.
Uyandırma babanı. Arkadaşlar Yüksel uyuyor. Şöyle göstereyim. Yaprak babanı uyandırmayacağız. Dur şimdi sürpriz yapacağız.
Anne bir şey diyeceğim. Şimdi mumları koyalım değil mi?
Mumları yapalım anneciğim, evet.
Tamam, ben yapıyorum mumları. Artık biliyorum mumları yapmayı.
Evet. Pastamız çok güzel görünüyor Yağmur.
Evet.
Bakalım neyli çıkacak arkadaşlar, merak ediyor musunuz?
Evet, merak edenler var
Anne
İnşallah tadı güzel.
mı?
ben de ben onu dedim çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Bakalım belki arkadaşlar, şu emoji de çok güzelmiş.
Anne.
Tam bir gülen surat almışsınız.
Evet, çok güzel. İyi ki doğdun baba.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Ee, Dudusu bana geliyor. Dudusu inanılmaz çok güzel tutuyor.
Öyle mi? Çok mu güzel kokuyor? Arkadaşlar yaprak kokusuna bayılmış. Bence bir tane daha koy yeter.
Evet, bir tane daha koyalım.
Bir tane de şundan koyalım Yağmur.
Tamam.
Bu arada bizim çakmağımız nerede? Çakmağı hemen bulalım.
Bak şurada olması lazım.
Dur bakalım.
Evet, koydunuz mu?
Evet, yakacağım şimdi. Şöyle birinci mumumuzu yakalım.
İnşallah.
İkinci mumumuzu da yakalım.
Mu.
Baban inşallah beğenir Yağmur.
İnşallah.
Her ne kadar doğum günlerini beğenmese de sonuçta hoşuna gider herhalde böyle bir şey. Kimin hoşuna gitmez ki?
Tabii tabii.
Benim hoşuma gider yani.
Benim de gider.
Şunu yakmak biraz zor oluyor. Şöyle. Yağmur yanar yanmaz alman lazım ama. Hadi mumlar eridi. Hadi al. Al Yağmur. Hadi kızım. Al al, korkma, bir şey yapmaz o. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Yürü. Ay, Yaprak da çok heyecanlı arkadaşlar. Hadi bakalım.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun Yüksel. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
İyi yıllar sana. Aa, söndü şeyi ya.
Bir şey olmaz anneciğim, bir şey olmaz.
Kızım bu ne ya?
Baba ben seçtim, ben seçtim.
<laughs> Şöyle gel kızım. Otur istersen babanın karşısına kızım.
Sen mi seçtin kızım?
Evet.
Babanın karşısına otur Yağmur.
Ben seçtim değil mi anne, ben seçtim.
Evet, Yağmur'la Yaprak seçtiler.
Ay bu ne böyle, ne güzel bir sürpriz yaptınız bana.
Beğendin mi? Sen doğum günlerini
Aa
Vallahi çok beğendim.
sevmezsin ama.
bak o dili de var.
Yüksel bir arkadaşlara merhaba de ya.
Ya bir dakika, şok oldum bir dakika ya.
<laughs> Kalpler, emojiler, mumlar.
Fena yakaladınız beni. Fena yakaladınız beni.
<laughs> Hayatım iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki e,
Evet.
Aşkım.
kızlarımın babası oldun. Ne diyeyim daha sana hayatım?
Ben, ben, ben seçtim bunu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gel öpeyim, gel gel.
Ben seçtim baba.
Yaprak mı seçti bunu? Gel.
Yaprakla ben seçtik.
Evet ben seçtim.
Yaprakla Yağmur seçti babası, beğendin mi?
Gel kızım gel. Gel öpeyim seni. Gel ben de öpeyim kızımı. Gel bakayım.
Bak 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 bak
Ay.
Babam benim ya.
yaprağa bak.
<laughs> Ay var ya, şok ettiniz beni gerçekten.
Yaprak hiç izin vermiyor. Ama üfle, mumlar eridi Yüksel.
Arkadaşlar normalde sevmem böyle şeyleri ama.
Evet. Hadi hadi üfle.
Neyse. Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bir dilek tut ama.
Bak hadi
Dilek tut, dilek
Bir
yanda yanda.
tut.
dilek tutayım ben ilk başta, tamam, hepimiz dilek tutalım. Tamam mı?
Tamam ben tuttum. Yaprak tuttu mu sen?
Tuttum.
Yaprak sen tuttun mu?
Evet ben de tuttum. Şimdi madem madem kızlarım aldı, tamam mı?
Yaprak. O zaman şöyle geçin Yağmur, sen de şu tarafa geç.
Şöyle yapalım, tamam mı? Heh. Yağmur şöyle yapalım. Üçe kadar sayacağım, birlikte üfleyelim, olur mu?
Tamam.
Anlaştık mı Yaprak?
Üç
Hadi
Üç.
deyince.
bir, iki, üç.
İyi ki doğdun tatlım.
Evet.
İyi ki doğdun.
Evet arkadaşlar, yaşımı merak ediyorsunuz değil mi?
<laughs>
Ama hissettiğim yaş benim şu an yirmi altı.
Gerçeğini.
yirmi altı yaşındayım.
<laughs> Gerçeğini söyle. Yüksel'cim gerçeğini söyle.
Dur bakalım. Dur bakalım ne yazıyormuş burada ya?
Dur bakalım. Bir babası.
Oo, iyi ki doğdun baba yazıyor.
Evet.
Şuraya bakar mısınız ya? Zaten Yağmur'la Yaprağın beğendiği belli emojiden.
Emojili biraz gözü şey olmuş ama. Evet, evet.
<laughs>
Evet, emoji var burada, güzel.
Ben bugün karışmadım.
Beğendim pastayı.
Ben bugün karışmadım. Kızlarımın gönlü olsun dedim. Kızlarımın istediğini aldım.
Efendim? Emoji yenmez kızım, bunu yemeyelim ya.
Onu yemeyelim Yaprak ya anneciğim.
Evet ablacığım ya.
Ne yapalım biliyor musun?
Bir bıçak getirseydin be kızım.
Bıçak
Ne yapalım
Hadi.
getireyim tabakta.
biliyor musun? Bir tane e, bir dilim şey yapalım, keselim, gösterelim. Ondan sonra biz devam ederiz videodan sonra.
Evet. Neyse.
Sen beğendin mi onu söyle Yüksel.
Vermem ya, kızlarım yani vermiş pastayı bana, bu babasına sürpriz yapmış.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben aslında bütün aileyi toplayıp böyle ondan sonra konfetiler falan biliyorsun yapacaktım.
Aman aman Zeynep, ne diyorsun sen var ya.
Sırf sana şey olsun diye. Senin sevmediğini bildiğim için ama.
Kızım yüz, yüzüm kızarırdı var ya, o kadar kişi içinde hiç sevmem normalde.
<laughs>
Ver kız. Aa, bunda olmaz kızım bunlar.
Ya pasta. <laughs> Olur olur, onunla da olur. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Yok ya, düzgün bıçak getirsin ya.
Yağmur koş Yağmur.
Yaprak kızım sen mi beğendin?
Tabak.
Tabakta getireceğim şimdi.
Hadi kızım. Evet, bıçağı alalım şöyle.
Bak. Bu da
Şuradan alalım.
Tabak da getir anneciğim. Beyaz tabaklardan.
Var ya, pasta çok güzele benziyor yalnız.
Valla bir şey söyleyeyim mi?
Şunu alabilir miyiz buradan? Bu birazcık tehlikeli duruyor burada.
Al al. Onları al. Mumları da al. Şöyle göstereyim tekrar.
Evet, mumları da çıkaralım. Nerede aldınız Zeynep siz bunu ya?
Bugün bir ara gittik ya spora Yağmur'la.
Yani spor dönüşü mü aldınız?
Pilates'e gittik ya.
Sizi gidi sizi.
Pilates'e gittik. <laughs> Bu arada arkadaşlar benle Yağmur Pilates'e gidiyoruz beraber. <laughs>
Evet.
Şimdi pastamızı kesiyorum.
Çok eğlenceli. Efendim kızım.
diyeceğim, burada yiyeceğim ben.
Hayır hayır onlar yenmiyor.
Evet.
Yüksel güzel kes ya. Hiç mi öğrenmedin benden bir şey ya?
Yaprak. Yaprak. Sana vermeyeceğim kızım.
Ya baba!
<laughs> Şaka yapıyorum ya Yaprak. Aa.
Evet.
Güzel kes hayatım. Yamuk kestin ya.
Hayır hayır. Güzel kesin canım.
Vallahi yamuk kestin.
Üçgen işte.
Vallahi yamuk kestin.
Bak şimdi bak nasıl çıkacak. İyi bak.
Bakalım senin sevdiğin pastadan mı çıkacak?
Bak bak, çikolatalı galiba almışsınız.
Evet.
Aa, biz tamamen frambuazlı bekliyorduk ama normalde
Oo. Ama frambuazlı çikolatalı.
Evet.
Yüksel
Elime Bulat'ta.
Bir şey olmaz.
Evet, frambuaz aldı.
Bak bakayım tadına güzel mi?
Anne.
Bak bakayım tadına güzel mi?
Hmm.
Güzel mi? <laughs> Güzel, beğendi.
Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar içini.
İlk dilim yaprağı oldu.
Şöyle içinde gösterebilirsin.
Çok güzel duruyor yalnız ya.
Şimdi emojiyi ben yiyeceğim.
Ya baba ben.
Emoji yemeyin ya. Yemeyin. Onları soğusun diyor.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Kalpleri, emojileri yemeyin.
Anne kalbi yiyeceğim ben.
Hayır hayır. Kalpleri, emojileri yemeyin.
Neyse, güzel aileme teşekkür ederim. Beni böyle düşündüğünüz için, bana sürpriz yaptığınız için çok hoşuma gitti ama.
Evet.
Gerçekten mi? Bir dahakine dediğim gibi otuz kişilik bir ekiple, konfetilerle.
Gerçekten normal. Aman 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 sakın. Kalabalığı hiç sevmem böyle.
<laughs>
Yani kalabalıkta kendi doğumun kutlanmasını sevmem.
Evet.
Evet.
Valla ben severim Yüksel, benim için toplayabilirsin. kırk elli fark etmez.
Çocuklar için iyi oluyor da. Evet, ben yirmi altı yaşına girdim arkadaşlar.
<laughs>
Baba doğru.
<laughs> Yağmur on, Yağmur on yaşında, ben yirmi altı yaşında.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Yüksel'in yaşını tahmin edin lütfen. Size soruyorum.
Tamam, yorumlara yazsınlar. Bakalım kim doğru tahmini bulacak.
Yorumlara yazar mısınız? Şöyle yakından göstereyim.
Arkadaşlar Yağmur on yaşında, ona göre tahmin edin artık.
Çizgilerini, şeylerini. Arkadaşlar Yüksel'in e, isim, e, yaşını doğru bilenlere, doğru tahmin edenlere ismini okuyacağım bir dahaki videoda.
O yaprak yemeye başladı.
Tamam.
Tamam mı?
Evet tamam.
Hadi bakalım.
Neyse, videomuzu kapatalım mı? Çocuklara şimdi izleyenlerin canı çekmesin bence, tamam mı?
Evet.
Tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.
Ne diyoruz?
Beğenip takip etmeyi unutmayın.
Evet, kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar.
Ya tamam yiyelim.
Evet, kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olsunlar.
Tamam, like atmayı da unutmasınlar.
Çok güzel videolarımız var. Sırasıyla izleyip yorum atabilirler.
Evet, sizleri çok seviyoruz.
Evet, bir sonraki videoda
Ben bu arada pastayı yakınlaştırarak videomuzu kapatıyorum arkadaşlar.
hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.